Doğu Akdeniz'de savaş çanları çalıyor. Yunanistan'a ait savaş gemileri ve uçakları Türkiye'ye karşı harekete geçti. Oruç Reis'in kendisi için ilan edilen Navtex'e ulaşmasının ardından Yunanistan harekete geçti. Yunan basını Yunan donanmasına ait fırkateynlerin hazır bekletildiğini yazarken jetler kalkışa hazır iddiasını ortaya attı. Yunan donanması her on beş dakikada bir Oruç Reis'in bölgeden çıkması için çağrı geçiriliyor denilen haberde, güvenilir kaynaklara göre önümüzdeki yirmi dört saat çok kritik ifadesi kullanıldı. Türkiye ile Yunanistan arasındaki sismik araştırma faaliyetleri geriliminde kritik bir sürece girildi. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki deniz yetki alanlarında sismik araştırma faaliyetleri için Antalya açıklarından dün sabah hareket eden Oruç Reis araştırma gemisi akşam saatlerinde ilan edilen NAVTEX bölgesine girdi. Oruç Reis'e beş fırkateynin eşlik ettiği görüldü. Bu gelişmelerin ardından Yunan basını flash iddialar ortaya attı. Ülkenin çok okunan gazetelerinden Tani, Yunan fırkateynler Oruç Reis'in karşısında başlığı atarak Yunan donanmasının gemilerini ve fırkateynlerini hazır beklettiğini yazdı. Gazete Yunan donanmasının Oruç Reis'in bütün hareketlerinin yakından izlendiğini ve Yunan Ulusal Operasyon Merkezi'nin bütün verileri incelediğini yazarken, donanma Türk araştırma gemisinin hareketlerini yakın takip ediyor ve her on beş dakikada bir geminin bölgeden çıkması çağrısını geçiyor. Yunan donanması Ege Denizi'nin güneydoğusunda savaş pozisyonu alırken Yunan Hava Kuvvetleri'ne ait savaş uçakları da kalkmaya hazır ifadesi kullanıldı. yirmi dört saat çok önemli. Yunanistan'ın çok okunan gazetelerinden Kathimerini ise yaşananları gazetenin manşetlerine taşıdı. Kathimerini haberinde Ankara-Atina arasındaki ilişki Oruç Reis sebebiyle çok kırılgan ve hem Yunanistan hem de Türkiye'nin savaş gemileri karşı karşıya gelmiş durumda. Güvenilir kaynaklara göre önümüzdeki yirmi dört saat çok kritik olarak adlandırılıyor ifadesine yer verildi.